Kızılca kıyamet kopar gönül körfezimde. Düşer aksi sedası hüznün hülyalarıma. Sayıklarım adını her uyanışımda. Sensizliğin avazı çığlık çığlığa, yorgun düşer sabahlarıma. Ya gittiysen, korkutma beni Ayten, korkutma. Dualarım sanadır. Züleyha kadar sabırlı ve arzuluyum. Utangaç düşlerim siner soğuk duvarların enkazına. Sana gelen yolun çilesi keser önümü. Özlemek boşsa dudaklarının hücresine kilitle beni. Zindanlar ödül, zindanlar güldür bana. Yeter ki, yeter ki ayırma avuçlarımdan ellerini. Yeter ki ayırma. Düşerken bakışların çorak yüreğime, bir ceylan kadar masum ve ürkeksin. Gülüşlerin kanatır yaramı. Kendi kendine ısırır gözyaşlarım. Bin kapıyı açarım da bir tek gönül kapını açamam Ayten, açamam. Kemiğe soyunmuş bedenimiz, dağınık topraktaki yatak odamız, aralanmış sır perdesi. Kime anlatayım? Sineme sığmayan bendeki seni kime anlatayım? Söyle Ayten, ne yapayım, ne yapayım sensiz beni?
Setpare aşiyanı dil, pejmurde karışlarım. Başucumda sen, ayak ucumda solgun bir beklenti. Nasıl birlikte uyanacağız? Vebali boynuma sancılı hikayemizin. Erteleme beni Ayten. Ne zaman güleceğiz? Yoksa biz de, biz de mi mahşerde sevineceğiz? Biz de mi? Biz de mi mahşerde sevineceğiz? Biz de mi? Şiir Hasan Yıldız.